Merhaba. Bugün sizlere toniklerle ilgili bilgiler hazırladım. Ee, günlük rutinimizde tonikler olmalı mı? Bize neler kazandırıyorlar? Kullanmamız şart mı? Kullanıyorsak bunları nasıl kullanalım? Bu konuda biraz konuşmak istiyorum sizinle. Evet, e, kozmetikler kocaman bir pazar ve birçok ürün, birçok marka var. Hangisini ne zaman kullanacağız, neler bizim cildimiz için çok faydalı, bunları seçmek de bize kalıyor. E, tonikler bu arada hangi sıralamada ne kadar önemli? E, bakalım, eğer faydalı olduğunu düşünürsek de kullanalım. E, günlük rutinimizde tonikler nerede olmalı? Eğer tonik kullanacaksak bunu temizleyiciden sonra, serum ya da nemlendiriciden önce kullanıyoruz. E, biliyoruz ki cildimizi sabah ve akşam olmak üzere günde iki kez temizlememiz gerekiyor. Temizlik bizim için vazgeçilmez. Temizledikten sonra e, cildin ikinci aşamasında, temizlik aşamasından sonra toniğimizi kullanabiliriz. E, tonik kullanımından sonra eğer serum kullanıyorsak üçüncü aşamada serumumuzu kullanacağız. E, eğer serum kullanmıyorsak da nemlendirici ürünümüzü kullanacağız. Tabii sonrasında güneş koruyucumuz kullanılacak eğer gündüz uygulama yapıyorsak. Akşam uygulamalarda da temizliğini yapıyoruz cildin. Tonik kullanıyorsak bu aşamada, ikinci aşamada yine toniğimiz var. Serum varsa serum, yoksa direkt gece kullanacağımız ürünümüzü kullanacağız. Evet, sıralama bu şekilde. Peki tonikler bizim cildimize hangi fonksiyonları yaparlar? Toniklerin çeşitlerine göre değişmekle birlikte tabii içerikleri değişiyor. Canlandırıcı olabilirler, antiseptik özellikleri olabilir, anti-aging, yaşlanma karşıtı içerikler barındırabilirler. Daha detaylı bir temizlik yapabilirler. Kısacası tonikler tiplerine göre, kullanıldığı cilt tipine göre farklı içeriklere sahiplerdir. Genel olarak etkilerine baktığımız zaman ciltte temizleyiciden kalan, temizleyicinin arındıramadığı artıkları daha iyi temizlerler. Gözeneklerin daha iyi temizlenmesine neden olurlar. Eğer gözenek genişliği probleminiz varsa gözeneklerin daraltılması anlamında faydalı etkileri vardır. Ve cildi daha güçlü bir hale getirirler. P H dengesini sağlarlar. Bazen kullandığımız ürünlere bağlı gün içinde cildimizin P H dengesi bozulmuş olabilir. Eğer böyle bir sorun varsa tonikler bunu dengeliyor ve cildi daha sonra kullanılacak ürünlere hazır hale getiriyor. Yani seruma ve nemlendiriciye hazır hale getiriyor.
Ee, bunun dışında yatıştırıcı özellikleri olabilir. Belli cilt tiplerinde biliyorsunuz buna önem veriyoruz. Ee, canlandırıcı, rahatlatıcı özellikleri olabilir. Ee, toniklerin farklı, bu anlamda farklı faydaları oluyor. Şimdi hangi cilt tipine göre nasıl tonik seçelim? Bu biliyoruz ki çok önemli bir konu. Çünkü cildimizin tipine uymayan bir ürün kullandığımız zaman ne oluyordu? Problemlere neden oluyordu. Fayda görmememiz bir yana daha çok sorunlar oluşabiliyordu cildimizde. Bu nedenle cildimize uygun içerikler seçmek zorundayız. Öncelikle vurgulamak istiyorum ki hassas ciltler için daha önce ne konuştuk? Hassas ciltler videomuzda da var bu. Ürün seçiminde zaten sorun yaşıyorlar. Bu nedenle hassas ciltler cilt bakımı konusunda çok fazla ürünü karıştırmamaya çalışıyor. Eğer bir tonik aldınız, tonik kullanmak istiyorsunuz. Zaten bunun yatıştırıcı özelliği olmalı, daha yumuşak bir ürün olmalı, çok fazla kimyasal içermemeli, koku içermemeli, renklendirici içermemeli, çok fazla kimyasal içermemeli. Hassas ciltlerin seçeceği ürünlerde bu özellikleri arıyoruz. Ee, yine tonik kullanma çabası içindeyken kullandığınız ürün rahatsız edebilir, tahriş edebilir, kaşıntı yapabilir gibi birçok sorun yaşayabilirsiniz. O zaman tonik kullanmak zorunda değilsiniz. Yalnızca iyi bir temizleyici, iyi bir nemlendirici hassas ciltler için yeterlidir. Ama güzel bir tonik buldunuz, cildiniz bununla mutlu, hatta problemlerinizi azaltıyor, kızarıklığınızı, hassasiyetinizi dengeliyor. Bu toniği de kullanmanızda hiçbir sıkıntı yok. Fayda gördüğünüz bir ürün varsa kullanmaya devam edin. Ee, yağlı ve akneli ciltlerde problem neydi? Zaten bir temizlik sorunu yaşıyorlar aynı zamanda. Çünkü yağlanma fazlalığı var, gözenekler geniş ve temizlik sıkıntısı yaşıyorlar. Aslında bu ciltler toniğe en çok ihtiyaç duyan ciltler bence. Bu ciltlerin temizliğinde mutlaka temizleyiciden sonra bir tonikle desteklemek daha iyi bir temizlik sağlıyor. Gözeneklerin hem daha iyi temizlenmesi hem daraltılması konusunda bize destek veriyor. Ee, hangi tür tonikleri seçsinler? İçeriğinde ne olsun? Glikolik asit olabilir. Eğer e, akne problemi varsa çay ağacı yağı bu anlamda faydalıdır. Yine salisilik asit içerebilir ürünleri. E, yağlı ciltler ve akneli ciltler için tonik kullanımı bence önemli. Bunun dışında e, olgun ciltler nem desteği ihtiyacı duyarlar biliyorsunuz ve e, elastikiyet kaybı olduğu için işte yaşlanma karşıtı ürünlere ihtiyaç duyarlar. Bu ciltlerde e, canlandırıcı tonikler, e, lifting yapıcı toniklerle daha mutlu olurlar. E, bu anlamda vitaminler, antioksidanlar gibi, e, hyaluronik asit gibi ürünlerden e, daha iyi bir sonuç alabilirler. Evet, tonikler bu şekilde. E, bu konuyla ilgili Sorularınız varsa lütfen bana iletin. E, tonik kullanımı gün içinde evet zorunlu değil. Zorunlu olduğumuz ne var? Temizleme ve nemlendirme, güneş koruma. Bu üç aşamayı asla ihmal etmiyoruz. Tonik seçimi de artık sizin günlük bakım alışkanlıklarınızın içinde kullanabilirsiniz. Cilde iyi gelen e, özellikleri cildinize uygun e, tonikleri deneyebilirsiniz. Memnun kaldığınız takdirde de kullanmaya devam edebilirsiniz. Bence güzel ve doğru ürün seçildiği zaman cilde faydası olan içerikler aslında tonikler. Bu nedenle e, ben aslında iyi bir tonik bulduğunuz zaman kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, bu konuda paylaşmak istediğim bilgiler bu kadar. Eğer merak ettiğiniz konular varsa, çekmemi istediğiniz videolar varsa lütfen bana iletin. Sizin yönlendirmeniz doğrultusunda, size faydasını olacağını düşündüğüm konular doğrultusunda video çekmeyi çok seviyorum. Bu nedenle sizden geri dönüşleri bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.